Efendim Can. ne haber? Hiç bildiğin gibi işte. Demek nasıl? bütün gece ruh gibi dolaştı durdu. Hiç konuşmadı. Bugün de işe gitmedi zaten. Sence hmm. konuşabilir miyim? canım uyuyor şimdi ya. Ben uyanınca senin aradığını söyleyeyim mi? Olur, tamam. E, aranız düzeldi mi? Hani düzeldi sanırım. Ben anlattım ona her şeyi. O da anladı, tamam dedi. Bence düzeldi yani. Hı. Hmm. Peki, hani şöyle öpüşme sarılma falan yok mu? Sana ne? Ben sana soruyor muyum hiç canlı öpüşme sarılma var mı diye? Bir dakika ya. Hakikaten ama niye sormuyorum? Oldu mu öyle bir şey bakayım? Zeynep. Söz ya. Arkadaş ne konuşuyor ben on saattir ya? Sen anlamazsın. Yok ya. Niyeymiş lan? Kız meselesi çünkü. Şimdi sen nereden anlıyorsun diyeceksin de ben de anlamıyorum zaten. Bu kızları anlayanlara helal olsun vallahi. Ya bu Barış niye bu kadar kafasına taktı ki Kerem'i? Yani hiç bilmiyorum bunu. Hmm. Ben biliyorum galiba. Kıskanıyor. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz. Yani kıskanıyor tamam da neyi kıskanıyor anlamıyorum ki ben. Kızım sen saf mısın ya? Yani öyle bir duyum var tabii. Safım. Kesin bilgi. Bak ya. Yine gülüyorlar ya. Bak ya. Abi sen Hakan'a yaslan bence. O filmin bitmesine daha çok var. Şunlara bak. Ne oldu? Küsler mi bunlar? Hiç bilmiyorum ki. Ya gidiyor. Nasıl ya? Derse girmeyecek mi yani? Ee, senin için şu an tek önemli şey ders değil mi Dilan? Üf. Aa, kapıya gitti. Çıkıyor vallahi Ay sen bilmiyorsun o zaman. Can'la Yağmur konuşurken duydum. Yuh yani, on saattir şurada izleyelim söylüyorsun bunu. Ya bak, olay şöyle olmuş. Şimdi Barış'la dün Zeynep'in birinci ay dönümü falandı ya. Bundan hmm. Ondan sonra Kerem de bunlar Araları bozulmasın da. Vallahi bu saatten sonra göreceğiz bakalım araları bozulacak mı, bozulmayacak mı? Yok yok, onları bir şey olmaz. Ya Barış Zeynep'i bu kadar kıskandığına göre ben diyorum ki... Ne diyorsun? Ya acaba Kerem gerçekten Zeynep'e aşık mı? Saçmalıyorsun Dilan ya. Öyle bir şey olabilir mi? Hem Barış'la Zeynep çıkıyorlar ya. Farkında mısın bunun? Yani evet de. Kerem yapamaz asla öyle bir şey. Zeynep. Bir beş dakikan var mı? Yok. Zeynep. İçeri. Başka biri olsa hayatta uğraşmazdım bu kadar. Önce bir onu söyleyeyim. Tabii bunda Demet Tecelen'in de Cahilin'de payı var. Yalan söylemeyeyim. Yani onlar arkadaşım olmasa seninle konuşmak için bu kadar uğraşmazdım. İnanmayacaksın ama ben de bir aralar 17'ydim. Gerçekten. Hep böyle 40 değildim yani. <laughs> Vallahi. Annenin dün ne kadar üzüldüğünü bilemezsin. ...ne kadar merak ettiğini... ...ne kadar endişelendiğini... ...şimdi sana bir şey diyeceğim. Ben biliyorum ne söyleyeceğinizi. Anne baba olmadan anlayamazsın diyeceksiniz değil mi? Çünkü ben çok duydum bunu. E anlayamazsın valla. Anlayamazsın. Belki senin için ne kadar endişelendiğini... ...ne kadar üzüldüğünü tahmin edebilirsin... ...ama anlayamazsın. Zeynep... Bu kadar fevri olma. Bütün köprüleri yıkma. Bak şimdi bunu annen için söylüyorum. Ama bu söylediklerimi unutma. Bazı şeylerin telafisi olmaz. Sonra çok üzülürsün. Merhaba. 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 Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin Murat. Hoş bulduk. Ee, böyle ayakta mı duracağız? Hadi bahçeye geçelim, orada oturalım. Siz çıkın isterseniz, benim yukarıda biraz işim var. Yukarı çıkayım ben. Tamam canım. Ne oldu? Bir sorun mu var? <laughs> Uzun hikaye. Ya oturalım da öyle konuşalım. Peki. Sergi ne kadar güzeldi, değil mi? Hmm, çok güzeldi. İyi ki götürmüşsün beni. Keşke sen de gelseydin Demet. <laughs> Bir dahakine inşallah. Ben bakayım. Demet... Jale'nin durumu nasıl? Yani çok ağır değil değil mi? Yok değil. Yani eskiye nazaran daha iyi. Hı hı. E, bulantısı falan da azaldı. Çok güzel. Aa, hoş geldin. Hoş bulduk. Ben neyi seveceğini bilemedim o yüzden. ...sikolatalı kura aldım. Teşekkür ederim. E, hadi yiyelim şu pastayı. Hı. Hadi. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Nasılsınız? Zeynep, beni çok üzdün biliyorsun değil mi? Sen beni hiç üzmüyorsun sanki. Ya anneler yapar öyle bazen çocukların iyiliği için. Öyle bir kategori yok yalnız iyilik için üzmek. Sen öyle san. Anne, ben sana çok kızgınım hala biliyorsun değil mi? konuyla ilgili bir şey değişmedi yani. Bu sadece özür dilemek için. Biliyorum dün gece çok merak ettim. Zeynep, öldüm öldüm dirildim annem ya. Tamam işte özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Sıkıysa yap. Hadi şu fincanları alır mısın Zeynep sen de? Cihan, Teşekkür ederim. E o kadar olsun artık. Ya tutamayacağım kendimi söyleyeceğim. Ne? Aynı sen. Nasıl inat? Nasıl inat? Hık demiş burnundan düşmüş. Biliyorum. Biliyorum. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.